Aydın'da tarih düşmanları kültürel mirası hiçe saydı. İnanılır gibi değil ama 2500 yıllık antik yolu betonla kapladı.
Antik döşeme taşların üzerine asfaltla kaplanmış olduğunu gördük.
Ne kuşatmalar ne afetler yaşandı ama hiçbiri bugünün insanı kadar tahribat yapmadı. Kültür mirası düşmanları 2500 yıllık antik yolu betonla kapladı.
Bu çok üzücü tabii.
Aydın Beşparmak Dağları bölgesindeki 2356 metrelik yol Alinda Antik Kenti'ne uzanıyor. Köylüler tarafından sıkça kullanılıyor.
Geleneksel olarak yıllardır at ve eşekleriyle zeytin yolu olarak kullanılmaktadır.
İnanılır gibi değil ama utanmazlar 2500 yıllık tarihi hiçe sayıp taş döşeli antik yola beton döktü.
Son zamanlarda araçla yola girmek isteyen kimliği belirsiz bazı duyarsız kişiler tarafından yolun belli bir bölümüne asfaltla kaplama yapılmıştır.
Yapılan tahribatın düzeltilmesi ve yolun korunması için karar alındı.
Bu yol Aydın turizmi açısından da çok önemlidir.